Aslında bunun iki üç nedenini sayabiliriz. Burada şimdi biz arka donör alanından başlıyoruz her zaman birinci dediğimiz faktör. Bazı hastalarımızda greft ihtiyacımız çok fazla oluyor ama arka donör alanı yetersiz kalıyor. O zaman sakal ve göğüs devreye giriyor. İşte tam da ikinci ve üçüncü ameliyat gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü lokali var, işlemi var, alım aşaması var tekrar burada da. Yani aslında bir ameliyatta birinci alım, ikinci alım, üçüncü alım gibi düşünebiliriz. Ortalamaya vurduğumuzda da artı bir saat, artı iki saat, hatta üç saat kadar uzama olabiliyor. Bu bizim donör alanı ters olan hastalarımızdaki uzama sebebi diyebiliriz. Daha sonra da bazı hastalarımızın hem ekim aşamasında hem de alım aşamasında, hatta kanal aşamasında da cildini istediğimiz seviyeye getirememe sebebimiz vardır. Bunun için örnek vereyim, çok yumuşaktır, onu biraz sertleştirmeye çalışırız. Veya tam tersi çok serttir, biraz daha esnetmeye çalışırız. Bunu yaparken de bizim dokunuşlarımızı normalden daha yavaş yapmamız gerekmektedir. Bu da gayri ihtiyari sürecin uzamasına sebebiyet vermektedir. Bir üçüncüsü de e, hastalarımızı aslında hani gerek tercüman arkadaşlarımız gerek asistanlarımız ameliyat öncesi süreçlerde söylerken alkol almayın, daha fazla hani beslenmenize dikkat edin deseler dahil kimi hastalarımız kasıtlı değildir tabii ki bu ama bu yasağa uymadığı zaman biliriz ki alkol kan akışını hızlandırır. Bu da bizim tabii ki ameliyattaki kan akışımızı hızlandırdığı için daha çok işimizin yapılmasını yavaşlatmaktadır. Bu da doğal olarak bizim operasyonlarımızın yine artı bir saat, iki saat aralıklarla uzamasına sebep olmaktadır.